Merhaba arkadaşlar. Bugün çiftlikteyiz gene. Kar yağdığı için koyunlar gitmedi. Böyle gösterelim karı. Sabahtan beri yağıyor. Şu an kesildi ama gene de yağar. Üç gün yağıştı. O yüzden öğlen yemlemeye geldik hayvanları. Annemle babam içeride yemliyor. Şimdi içeri katacağız. Hayvanlar bekliyor. Şşş! Ha! Köpeğimiz geliyor. Bu öbür köpeğimiz. Yukarıda bir köpeğimiz daha var. Evet arkadaşlar. Koyunlarımız giriyor. Nereye gidersiniz? Nereye gidersiniz? Geçin içeri. Kuzularımız.